Biraz konuşabilir miyiz?
Konuşacak bir şey yok.
Hayır var.
Yok dediysem yok.
Sen yok desen de var. Burası benim hayatım. Bu konak. Hatta bu konak bile değil. Bu oda. Benim hayatım burası. Bu kadar. Gidecek bir okulum. Hayal edecek bir mesleğim yok. Mutluluğumda sarılabileceğim bir babam. Sırlarımı paylaşabileceğim bir kardeşim. Hatta sırtımı dayayabileceğim bir abim bile yok. Bu oda var bir. Bir de bir tek sen varsın. Burası ve sen. Ben sana mecburum. Sen de beni dinlemeye mecbursun.
Peki. Anlat. Nereden başlayacaksın? Beni öldürmekle tehdit etmenden mi?
Hayır. Beni oraya, odana neyin getirdiğinden. Babama gittiğimde onu öyle yaralı ve çaresiz gördüğümde neler hissettiğimden başlayacağım. Kızları için babaları ne demek bilemezsin. Senin için eli kanlı biri sadece. Ama benim için değil. Günahı ne olursa olsun. Suçu ne olursa olsun. Öylece silip atamıyorsun babanı yüreğinden.
Hala üzüldüğümde saçlarımı severek teselli eden baba o benim için. En ufak başarımda benden çok sevinen, gözleri parlayan bir baba. Size yaptıklarını kabullenemem. Evet. Onaylamam da mümkün değil. Biliyorsun. Ama onu öyle görmek kahretti beni.
Ve sen de
Ve ben de sana ailemin canının ne kadar kıymetli olduğunu söylemeye geldim. Senin için öyle değil biliyorum. Tamam, yaptığım hataydı. Ama yine de bu kadar kolay olamaz dedim. Anlıyor musun? Babamı o hale getirmek. Belki daha da kötüsü olacaktı sonra. Onlara bir şey yapma demeye geldim. Zarar verme. Artık yeter demeye geldim. Söz ver bana. Onlara dokunmayacağına söz ver.
insanın yaptıklarıyla söylediklerinin çelişmesine tuhaf.
Anlamadım.
İyi düşün. Belki anlarsın. Neyse yeter. Yatacağım.